Herkese iyi hafta sonları, hoş geldiniz programımıza. Bu hafta mükemmel kadınlarla beraberiz. En sevdiğim şey çalışan, üreten kadınlar. Hoş geldiniz programımıza.
Çok teşekkür
Teşekkür
Çok
ederiz.
ederiz.
teşekkür ederiz
Nasılsınız?
Sağ olun. İyiyiz. Çok teşekkürler.
davetiniz için.
Harika görünüyorsunuz. Sizi tanımaya başlayalım Aylin Hanım.
Sizler.
Nasıl başladı bu hikaye?
Ee, <laughs> hikayeden mi başlayalım önce?
Sizin kariyer planlamanız nasıl başladı? <laughs> Nasıl isterseniz öyle başlayın.
Tamam, ben kendimden bahsedeyim önce. Sonra da e, bu hikayenin başlangıcını da aktarmak isterim.
Hı hı.
E, ben İstanbul Üniversitesi İngilizce İşletme mezunuyum. Daha sonra bir e, yüksek lisans yapma imkanım oldu işletmede. M B A yaptım.
Hı hı.
Ve de e, sonrasında da e, hep bir akademisyen olma hayalim vardı. Eşim de akademisyen, ondan bulaştı sanırım. İstanbul Ticaret Üniversitesi'nde yönetim organizasyon dalında bir doktora programını tamamladım.
Hı hı.
E, iş hayatına baktığımız zaman da uzun yıllar e, finans sektöründe çalıştım. Kurumsal hayatta satış, pazarlama e, alanında değişik roller, sorumluluklar üstlendim farklı firmalarda. En son Ziraat Leasing'de genel müdür yardımcılığı görevini yürütürken böyle bir e, aydınlanma oldu diye.
Çok güzel.
<laughs>
<laughs> Sonra rotayı mı çevirdiniz?
Rotayı çevirdim.
<laughs>
İşte o e, eşimin etkilerinin başladığı zamanlar, o zamanlar.
Eşler etki ediyor böyle galiba birazcık. <laughs>
Evet, insanları e, paylaşmayı, öğrenmeyi oldum olası çok sevdim. E, dolayısıyla e, kariyer hayatımda yeni bir başlangıç yaparak işte iki bin on üçün başından itibaren eğitim ve danışmanlık alanına geçtim. O zamandan beridir de liderlik, satış, mentorluk gibi bugüne kadar kazandığım deneyimleri paylaşabileceğim alanlarda eğitimler veriyorum.
Hı hı.
Aynı zamanda ünvanlı koç ve mentorum.
Hı hı.
Erickson Coaching'den yıllar önce iki bin on üçte çok harika bir eğitim aldım ki o da benim için bu hayat yolculuğumda bir dönüm noktası oldu. Sonrasında yine eğitim almaya devam ettim. Hatta şu anda felsefe okumaya başladım. <laughs>
Harika, harika. Değil mi? İnsan doymuyor galiba bir saatten sonra bilgiye.
Doymuyor.
Bilgiyi öğrendikçe çoğaltmak istiyorsunuz.
Evet, kesinlikle, kesinlikle.
Bu kadar ünvanlar birbirine yakın mıdır? Birbirine yakın, alakalı yoksa çok farklı şeyler e, olarak mı değerlendirelim?
Yani aslında şöyle, ben mesela koçluk eğitimini aldıktan sonra o sırada doktora eğitimim de devam ediyordu. Ve e, hepsini harmanlayarak ve iş hayatındaki yöneticilik, işte kurumsal hayat deneyimini katarak e, mentorluk programlarının işte arkadaşlarımla beraber daha sonra kurduğumuz Mentor Akademi'de e, bu deneyimlerin hepsini, e, bu ünvanların hepsini toparlayarak çok harika programlar oluşturduk. Bana öyle çok büyük katkısı oldu diyebilirim.
Hı hı.
Her birinin ayrı bir dokunuşu var. Biz aynı zamanda hem ben hem arkadaşlarım S T K'larda da gönüllü çalışmalara devam ediyoruz. T G E P'de, E M C C'de, işte P W N'de gönüllü çalışmalarımız var. Biraz da arkadaşlarıma vereyim. <laughs>
<laughs> Hepinizi dinleyeceğiz. Buyurun Meltem Hanım.
Evet.
Ne güzel gülüyorsunuz. Maşallah size.
Evet, çok teşekkür
Teşekkür ederiz.
<laughs>
ederim.
Sağ olun.
E, Meltem Saral ben de. E, ben İktisat Fakültesi mezunuyum. Daha sonra bir master programına devam ettim. Sonra doksan bir yılında e, artık dedim çalışmaya başlayalım ve bütçe planlama konusunda hep de hayal etmiştim zaten, bir planlama yapayım, bütçe yapayım. O dönemde finans sektöründen ziyade ki çok popülerdi. Ben bir burada bir öğreneyim, bir bütçe planlama, bir firmanın gidişatı nasıl olur diye merakımdan bütçe planlamaya, evet, evet, ama çünkü ekonomi okuyorsunuz sonuçta.
Değişik bir merak yani. <laughs> Baktığınız zaman. Ekonomi okuyorsunuz.
Evet, evet.
Evet.
Ekonomide okuyunca hani o, o şirket nasıl global anlamda yönetilir, nasıl olur, neye ihtiyacı var, finansal olarak hani nasıl bir planlama yapmak durumunda.
Hı hı.
Onunla ilgili ama tesadüfen de hep ilaç sektöründe çalıştım. Nobel İlaç, Eczacıbaşı.
Hı hı. En güzellerine çalışmışsınız.
Ee, çok çok.
<laughs>
Eczacıbaşı bu konuda özellikle bana çok şey katmıştır.
Hı hı.
Çünkü uzun dönemli planlar yapardı ki hani her ne kadar enflasyonist ortamlar bile olsa uzun dönemli yapmak bir yıl değil, üç yıllık hedefler koyarlardı.
Duydum.
O açıdan ben çok doya doya onu e, içselleştirdim. Ama belli bir noktadan sonra bana e, biraz daha insanla iç içe olmak, e, insanlara dokunmak e, demek bir kasım da varmış.
Hı hı.
Finans sektörüne geçeyim, daha çok beraber olurum insan, daha çok farklı alanlara geçeyim, orayı da bir deneyimleyeyim istedim.
Hı hı.
Sonra finans sektöründe çalışmaya başladım. Ee, uzun yıllar finans sektöründe yöneticilik e, de, de dahil olmak üzere müşteri ilişkileri ve pazarlama departmanlarında çalıştım. Ee, daha sonra ise benim bir Moskova maceram oldu. Eşimin işi nedeniyle önce direndim, gitmeyeceğim, ee, ben bu işime devam edeceğim diye.
Öyle mi?
Ee, hatta o dönemlerde benim rol modelim annem, o da öğretmendir sizin gibi.
Öyle. <laughs>
Ee, dedi ki e, gitmesen, bu kadar okudun yapma. Hani e, evet, hani e, zaten risk almak sıfır, e, memur çocuğuyum da zaten.
Riske girmeyelim var ya bizde. <laughs> Değil mi?
Gitmesem mi, bu kadar okulun yazık olması mı gibi hep çalışmış bir kadın da var önümde sonuçta. Ben de bir gitmedim önce. E, eşim işte e, git Moskova'ya, ben burada, ama zor bir e, dönem oldu hepimizin adına. Ben de gitme kararı aldım. Ama orada da e, farklı bir şeyle karşılaştım. S T K'larla e, tanıştım.
Hmm.
E, hatta o dönemde Moskova Türk Kadınlar Organizasyonu'nun hem e, başkanlığını hem de yönetim e, aşamalarında çok uzun yıllar çalıştım. Orada da fayda sağlamayı aslında bir anlamda deneyimledim.
Öğren. Deneyimlediniz. Hı hı.
E, o da e, bir şekilde beni çok daha farklı yere, kadınlarla çalıştım, çok farklı yerlere getirdi. E, tam oradayken de e, Arya Woman o dönemde yeni yeni artık onlar da duydunuz mu?
Onun hikayesini de çok merak ediyorum Arya Woman'ın.
Çok çok güzel.
Evet.
Çok geniş
E, E, Arya Woman, e, Ahu Serter ve de Münteha Adalı tarafından kurulmuş e, bir e, aslında e, sosyal girişim.
Öyle mi? Hı, kadın platformu aslında değil mi?
E, kadın platformu, kadın girişimcileri destekleyen, paraya ulaşılabilme, ulaşabilmesi için destekleyen bir melek yatırım ağı aslında.
Evet. Kadın iş kadınları, yani iş kadınlarının bir araya geldiği mi ağırlıklı?
Şöyle, e, şu anda tabii ki hem yatırımcıyı hem de girişimci kadını bir araya getiren ama kadın ağırlıklı, ama işte yalnızca tabii ki hani kadın ağırlıklı deyince erkekleri de pas, et, pas geçmiyoruz.
Hı. Hı.
E, bu anlamda kapsayıcılık, çeşitlilik anlamında da Arya Woman çok güzel çalışmalar yapıyor. E, orada da çalıştım. Orada mentörlük e, konusunda ben e, hep e, çalıştım ve de o komiteleri yönettim. Ama onun öncesinde de ben ta Moskova'dayken sevgili Aylin'in e, biz çünkü çok eski arkadaşlarız.
Öyle mi?
E, onun e, leasing'de çok başarılı bir e, kariyerinden sonra eğitim sektörüne geçince ben orada, çünkü hep hayatımda, hayalimde yine devam etmek, üretmek, çalışmak vardı. Ah dedim, çok güzel bir şey yapmış. Ben acaba yapabilir miyim diye. Hatta değil mi Aylin, e, seninle birlikte orada ne yapabiliriz diye e, bir konuşmalar yaptık Moskova'da.
<clears throat>
Acaba ben oradayken, çünkü halen oradaydım, ben bir şeyler yapabilir miyim diye çalışmalardı. Oradan aslında tohumları e, ekilmişti ve devamdan sonra da e, koçluk eğitimi. Ben de Aylin gibi e, o felsefe, ben sosyoloji eğitimi aldık.
Hı hı.
Bugünlere geldik. En büyük motivasyonumuz öğrenmek bizim.
Çok güzel bir, evet, felsefe ve sosyoloji zaten bu işin temeli.
Evet.
Yani baktığınız zaman çok sizinle alakalı bir şey, yani uzantısını, insanla uğraşıyorsunuz.
Evet. İnsanla uğraşıyor tabii. Ne olduğunu, hani felsefede zaten her şeyin temeli.
Evet, sorgulama temeli.
Evet, evet. Çok doğru.
Firuze Hanım, <laughs> merhaba.
Evet. <laughs> Merhaba.
Sizi de dinleyelim.
Evet, ben de aslında biz çok eski arkadaşlarız.
Hı hı.
Özellikle Meltem'le daha da eski arkadaşız. Aylin, Aylin'le de çok eski arkadaşlarız. Ben de İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum.
Hı hı.
Ondan sonra yine bir yöneylem araştırmalarında yüksek lisans yaptım. Ee, sonrasında bütçe iş denetim. Bizim benzeşen yönlerimiz var Meltem'le.
Hı hı.
E, bütçe bir özel bir şirkette bütçe iş denetim e, bölümünde çalıştım. Tabii o bana bayağı bir şeyler kattı. Hani okulda görüyorsunuz teorik ama gerçek hayatta hani uygulamalarını görmek, özellikle bu finans şu anda verdiğimiz teknik eğitimden aslında yap, yani temelini oluşturan bir takım bilgileri oradan e, toparlayarak e, devam ettik. Sonra yurt dışı İngiltere'ye gittim ben de. Hem kültürü tanıma, işte macera, işte genciz falan böyle, hem dil öğreneceğiz, hem insanları tanıyacağız, işte yeni yerler keşfedeceğiz falan.
Hı hı.
Ee, yani bir yıldan biraz daha fazla kaldıktan sonra döndüm, finans sektörüne giriş yaptım arkadaşlarım gibi. Aslında bizim tabii kökenimiz hani finans, e, hepimizin ortak noktası aynı zamanda. Finans sektöründe de uzun yıllar çalıştım.
E, Ziraat Leasing'de en son on altı yıl çalıştıktan sonra bölge e, müdürüyken ayrıldım. E, ve arkadaşlarımla birlikte beş beş buçuk yıldır e, eğitim danışmanlık, mentorluk, koçluk e, yapmaya devam ediyoruz. Ben de aynı zamanda akredite koç ve mentorum.
Hı hı.
Eğitimlerimi tamamladım, bütün süreçlerimi. Yani şöyle bir şey var. E, şimdi bir, yani bir insanın ömrü artık bilmiyorum daha uzadı.
Evet.
E, ve dolayısıyla hani tek bir iş aslında yeterli değil gibi geliyor.
Ben de öyle düşünüyorum.
Doğru.
Yani ikinci bir hayat, ikinci bir meslek ki ilgi alanımız artık hani profesyonel hayatı tamamladıktan sonra daha çok böyle neyi sevip neyi yapmak istiyorsun biraz daha oraya yöneliyor diye düşünüyorum.
Hı hı. Hı hı. Kendinizi keşfettikten sonra alanlar genişliyor.
Evet, kesinlikle alanlar genişliyor. Yani öğrenmeyi çok seviyorum, araştırmayı, öğrenmeyi ve bunlarla ilgili konuşmayı, tartışmayı, böyle paylaşmayı e, seviyoruz.
Ne güzel.
Dolayısıyla hani o noktada e, bu da beni besliyor. Çünkü bir taraftan kendimize de eğitim almaya devam ediyoruz.
Hı hı.
Şimdi en son mesela Adler'den ben e, transaksiyonel analiz temel ve ileri seviyeleri tamamladım.
Hı hı.
E, ve almaya devam ediyoruz. Ama bir taraftan da bu harmanlayıp işte bütün bilgi birikimimizle yeni e, müşterilere özel eğitimler tasarlıyoruz ve keyifle e, üç kadın çalışmaya devam ediyoruz. <laughs>
Üç kadın çalışmanın avantajları ve dezavantajları neler? Kim söylemek ister? Kim başlamak ister?
Yani evet
Söyleyeyim mi?
Söyleyin.
öyle.
<laughs> Dinliyoruz.
Hadi Aylin.
Şimdi e, biz tabii kadın platformlarında da çok fazla yer alıyoruz, seviyoruz kadınlarla ilgili çalışmalarda destek olmayı, fayda sağlatmayı, sağlamayı. Hani şöyle bir laf var, kadın kadının kurdudur diye.
Evet.
Yurdu olsun diyoruz.
Sevmediğimiz
Evet.
Evet.
yurdu olsun diyoruz.
Hı hı.
Evet.
Kadın kadının kurdu değil, yurdudur diyoruz.
Hı hı.
Ee, tabii ki sadece kadın değil. Yani kadın erkek evlilik ilişkisinde olduğu gibi yakın ilişkide olan insanların zaman zaman birbirlerine kızdıkları, zorlandıkları durumlar illaki oluyor.
Tabii.
Olmuyor desek yalan olur <laughs> yani.
Tabii.
Ama e, bizim bu ortaklığımızı, bu güçlü dostluğumuzun e, sonrasında ortaya çıkarttığımız e, ortaklığımızın temelinde, hani başarılı olmasında ve devam etmesinde üç tane e, önemli şey nedir dersek, bence birbirimize duyduğumuz güven en başta, yılların verdiği o dostluğun e, peşi sıra gelen, birbirimize olan sevgimiz ve bu takıma olan inancımız diyebilirim.
En önemlisi. Evet. Hı hı. En önemli şeyler değil mi
Evet.
<laughs>
zaten?
Çok, evet, çok.
Evet.
Güven bu zamanda en çok kaybettiğimiz şeylerden bir tanesi.
Kesinlikle.
Kesinlikle.
Güven duymak çok güzel. Peki yolunuza taş koyan e, olduğuna nasıl mücadele ediyorsunuz?
Evet.
İlla ki oluyordur. Bunu siz de düşünün.
Evet.
<laughs>
Biz aslında o noktada her şeyi bir girişim olarak görüyoruz. Taş koymak, bir engel, engeli aşmak, birlikte bunu e, harmanlayıp bunun üzerinden nasıl e, devam edebiliriz diye bir bakış açımız var. Yani proaktif olmak bizim için çok önemli.
Hı hı. Hı hı.
E, peki bu geldi, e, sonra ne yapabiliriz diye. Özellikle pandemide mesela bir örnek verebilirim size.
Evet.
Biz e, X kuşağıyız hepimiz e, ama pandemiyle birlikte biz teknolojiyle bir daha tanıştık, daha öğrendik.
Hı hı.
Özellikle
Mecbur kaldık.
Tabii tabii.
evet değil mi?
İçine düştük <laughs>
Ee, hiç
<laughs> İçine düştük,
adeta.
aklınıza gelir
Evet.
evet.
miydi online eğitim vereceğimiz?
Ben şu an online eğitim veriyorum. En çok karşı çıkan kişi olarak.
Evet, evet, evet ve de aynen öyle.
Evet.
Hı hı.
Hani çünkü bizler böyle biraz insan insana dokunan, temas eden, hani onu seviyoruz.
Hı hı. Evet.
Ama e, insanoğlu her şekilde e, o karşı zora, zorluğa karşı e, yolunu bulmayı bence e, proaktif olduğu takdirde öğrenir. E, Aylin'in de söylediği o üç temel şey de vardı zaten.
Hı hı. Hı hı.
O birliktelik ruhu da vardı bizde. Ve yolumuza devam ettik biz bu anlamda.
Hı hı.
Evet. Yani bizi geliştiriyor aslında.
Harikasın.
Yani önümüze çıkan engeller, e, zorluklar bizi geliştirerek, yani ona çözüm bulup bir tık daha böyle daha iyi bir noktaya gelmemizi sağlıyor aslına bakarsanız.
Hı hı.
Yani şey diye bakıyoruz hepimiz. Yani bu, burada sıkıntıya kilitlenip kalmak değil. Next.
What is next?
<laughs> Şimdi ne var?
Evet, ne, ne gelecek?
<laughs> Şimdi ne var? Bunu nasıl halledebiliriz?
Hı hı.
Bu e, şekilde. Ben de Meltem'e eklemek istiyorum. Pandemi bizi, e, tabii o daha uzun zamandır S T K'larda çalışıyor ama daha çok bu S T K çalışmalarını da içine itti.
Hı hı.
Çünkü hani biraz soyutlandık.
Hı hı.
E, bu sefer ne oldu? İşte biz E M C C'ye katıldık, mentorluk çalışmalarına başladık. İşte P W N'e katıldık, yine aynı şekilde yine Arya'da. Yani e, bir yere çıkamama ama insanlarla birlikte olma isteği bizlerde hani böyle farklı kapılar e, açtı ve farklı e, kazanımlar aslında sağladı.
Hı hı. Hı hı.
E, yani zorluklar, biz hepimiz yani zorluklar uzun yıllar profesyonel hayatta olunca her tür şeyle karşılaşıyorsunuz.
Hı hı.
Dolayısıyla o noktada hani iyi olduğumuzu düşünüyorum takım olarak.
<laughs> Harika bir takım.
<laughs> Evet.
Peki Türkiye'de o kadar çok hani hem e, evlilik hem çocuk hem işi götüremeyen kadınlar da sayısı çok fazla. Yani bu bir tercih meselesi, saygı duyuyorum ama yapamayacağını düşünen çok kadın var. Ne yapmak lazım üçünü bir arada yürütebilmek için? En büyük, yani sizin bu noktada başardım demek, tabii ben kendi adıma söylüyorum, planlı olmak, hızlı ve çabuk olmak.
Tabii kesinlikle. Evet.
Bütün bunlar tamam. Ama onun dışında sizler neler söyleyebilirsiniz?
Niyet etmek.
Niyet etmek çok güzel, harikasınız.
Tabii, tabii, tabii istemek.
Bir işi ilk önce yapmak için istemek, niyet etmek.
Kesinlikle.
Hı hı.
Sonra da e, Dediğiniz gibi planlamak, nasıl yapabilirimle ilgili kafa yormak.
Hı hı.
Çünkü beynimiz de böyle çalışıyor zaten. Bize bir karşı her ne kadar konfor alanımızdan zaman zaman çıkmak istemekse bile aslında gelişim noktası bizi bir yere, farklı bir noktaya getiren nokta aslında niyet etmek ve baş, merak etmek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, o yüzden ben buna inanıyorum. Kendi adıma onu söyleyebilirim.
Hı hı.
Ben de şunu ekleyeyim. <laughs> E, niyet etmenin yanı sıra inanmak. E, çünkü biz başarısız olur muyuz diye düşünmedik. Hiç sadece yapacağımıza inandık.
Ne kadar, ne kadar güzel.
Evet. Onu hiç düşünmedik hakikaten.
Ne kadar güzel. Hiç başarısız olacağınızı düşünmemek.
Şöyle düşünmedik hiç.
Neden başarısız olmuşsun ki zaten bir şeye emek verdikten sonra, değil mi?
Evet.
Evet.
Peki müşteri ilişkilerinizde, e, genel olarak en zorlandığınız nokta hangisi? İnsanlara, bizim insanımıza neyi anlatmak çok zor? <laughs> Her şey.
<laughs> Vallahi şöyle, e, iletişimde biraz zorluklar olabiliyor.
En çok hangi noktada zorlanıyorsun? Var mı o kadar? Yani
Olabiliyor. Yani şöyle mesela hani bir, e, bir ulaşmak istiyorsunuz, işte ulaşmaya çalışıyorsunuz ama mesela oradaki hani şeyler farklı, alışkanlıklar farklı diyeyim. Mesela ben bir satış pazarlama personeliyim. Uzun yıllar çalıştım her farklı farklı pek çok kademede. Mesela gelen bir e, e, telefon ya da mesaj bir şey, hani bir, bir iletişim yolu sonuçta, bu da yazılı ya da sözlü. Ona bir şekilde muhakkak dönüş olması gerekir diye düşünüyoruz biz.
ya, ya.
Yani bu özel eğitim aldık bununla ilgili fakat yok, kuyu.
Yok değil mi? Dönüşüm olmuyor. Ben onu normal bu işi yapmadan <laughs> bile yaşıyorum.
Yani böyle bir şok, şok. Ben bayağı bir şok geçirdim. Arkadaşlarım alışkın, ben değilim yani mesela. <laughs> En zorlandığımız noktalardan bir tanesi o. Yani çünkü şöyle bir şey var, alışkanlık hepimizde.
Hı hı.
Bir not geliyorsa, yani yapmayacak da olsanız kusura bakmayın bir şey bir şey yazarsınız ya da aa, tamam filan dersiniz.
Dönersiniz. Ya.
Bir şey yani bir, bir şey yok yani kuyu. <laughs> Tabii bu çok bu iletişim şeysi, işte bu iletişim, bir takım iletişimde sıkıntılar olduğunu düşünüyoruz.
E, ya bu ne bilemiyorum, eğitim seviyesi. Evet.
Yani farklı belki bilmiyorum <laughs> alışkanlıklar mı diyelim.
Yani bence şöyle bir sıkıntı oldu. Her girişimcinin yaşadığı zorlukları yaşadığımızı düşünüyorum. Çok harika bir deneyim bu arada.
Evet, kesinlikle.
Hepsinin dışında.
Evet.
Ama tabii şirketin o kuruluş aşamasında yeni bir şirket olmanın verdiği, ne kadar kendimizi anlatmaya çalışsak da yine de kurumun yeni olmasından kaynaklanan referanslar daha oturmayınca, oluşmayınca bir böyle hani soru işaretiyle karşılaştık ve o yüzden kendimize anlatmak için bayağı çaba sarf ettik.
Tabii.
Ama zaten bu bir süreç. O
Tabii
Hı hı.
süreci atlattıktan sonra yaptığımız çalışmalar bizim zaten referansımız oldu.
tabii. Evet, evet.
Evet.
Ve iş işi doğurur derler ya, gerçekten de öyle oldu.
Aynen öyle.
Ee, ilk aşamalardaydı daha fazla zorlu.
E, şu anda hani zorluk demeyeyim ama bir taraftan da bir challenge olarak adlandırabileceğimiz şey, farklı projeler geliyor ve bizim de belki de e, D N A'mızda bu var, böyle değişik projeleri seviyoruz.
Evet.
Yani yok biz yapmayız, hep aynı standart şeyleri yaparız gibi bir yaklaşımımız yok. Nasıl yaparız? İşte bunu nasıl geliştiririz? Oturuyoruz firmayla beraber e, bunun üzerine çözümler üretmeye çalışıyoruz. Ve o bizi biraz da aslında motive ediyor.
Evet.
Hı hı.
Yeni farklı fikirler ortaya koymak. E, bu şekilde.
Bu ortaklık daha nereye gider?
<laughs>
<laughs> Daha daha nereye gider?
Ee, gider. Bizim zaten hani ortaklık derken daha öncesindeki bir, zaten bir arkadaşlığımız
<laughs>
Tabii, tabii,
vardı.
Evet, iş ortaklığı
tabii.
Ve iş, iş
olarak.
Tabii.
ortaklığı olarak da devam edecek. Çünkü biz e, öğrenmeyi, öğrenmek bizim için, üçümüzün için de sanırım e, en büyük motivasyon.
Hayatın öğrencisi olmak.
Bu iş için aynen öyle. Bu,
Hı hı.
Evet, evet.
o yüzden de bu iş bizi çok fazla besliyor. Beslediği sürece de e, bir şekilde hayatla hala o ilişkiyi kurduğumuz sürece biz devam edeceğiz diye düşünüyorum.
İnşallah.
Evet.
İnşallah.
Sizleri tanımak ne kadar güzeldi.
Çok
Teşekkür ederiz.
Çok
Ben gurur
teşekkür ederiz.
teşekkür ederiz.
duyuyorum. Yani şu an, şu ülkenin durumunda da böyle hala üreten, gözü parlayan kadınları görmek çok güzel.
Sağ olun.
Çok
Sizlerle birlikte olduğumuz için
Teşekkür ediyoruz.
teşekkür ederiz.
çok teşekkür ediyoruz.
Biz
Çok teşekkür ederiz.
Sınır tanımasın kadınlar.
teşekkür ederiz.
Çok
<laughs>
Teşekkür ederim.
teşekkürler siz de bize.
İyi hafta sonları.
İyi hafta sonları.
<laughs>
Teşekkürler, sağ olun.
İyi hafta.
Teşekkür.